Sizlerle beraber Scary Stranger oynuyoruz. Giriyoruz.
Evet, gelelim Yavuz Selim'cim. Şimdi bu oyunda ne yapıyoruz Yavuz Selim'cim?
Arkadaşlar
Şöyle biraz sola gelir misin?
Ben de kanalımı yeni yaptım. Ama annemin adından kendim.
Evet. Neydi kanalımızın adı?
Yavuz Selim'in maceraları.
Evet arkadaşlar. Yavuz Selim'in maceraları. Girin, like atın, beğenin,
Her şey yapın.
Yorum yapın.
Arkadaşlar, bu arada size bir soru soracağım.
Sonra.
Bak. Yorumlara yazın bunu, tamam mı? Bu cevabı yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar, Scary Teacher'ı mı daha çok seviyorsunuz?
Evet. Bir anket yapıyoruz arkadaşlar. Scary Teacher mı? Scary Stretcher mı?
Bence ben Scary Teacher arkadaşlar.
Scary Teacher bence de o çıkacak.
Bakın arkadaşlar.
Evet. Gösterelim
Bu arada daha birinci şeydeyim arkadaşlar. Birinci
Birinci bölümdeyiz arkadaşlar.
Hayır, birinci bölümde değilim bak.
Ne?
1, 2, 3, 4, 5. şeydeyiz. Beşinci.
Oo, beşinci bölümdeyiz.
Arkadaşlar şimdi baba burada ağlayacağım.
Neden?
Ağlayacağım.
Neden?
Söylemem.
Neden?
Ama gerçekten ağlayacağım.
Neden?
Söylemem.
Niye?
İyi izle.
Korkacağız mı?
Hayır, korkmayacağım.
E
Çok kötü şeyler yapıyor. Bak iyi izle. Başlatıyorum.
Korkursa açma.
Hayır, korkunç değil. Sadece kötü bir şey yapıyor. <laughs> Gördün mü?
Hadi başlat.
Öldürmüş, kafalarını koymuş oraya. Şimdi gösteriyor.
Evet.
Bölümü bilmeyenler varsa böyle izletiyor.
Hı.
Öyle işte. Bak bak baba, sakın o tüfek var ya, o tüfeğin kapağını kapatmasını unutma. Yoksa anlar.
Evet.
Yoksa anlar.
Evet, şimdi kapıyı açtık, girdik. Ne yapıyoruz?
Şimdi o aşağıda mı? Bak burada görüntüsü var.
Bilmiyorum ki. Aa evet. Yeni çıkarttı galiba.
Herhalde aşağıda. Aşağıda olabilir.
Yo, bence yukarıda.
Aşağıda aşağıda. Aşağıda evet.
Gir gir.
Dur bir dakika, benim bildiğim bir yer var.
Başka bir odaya girdi.
Aa, o gerçekten yukarıdaymış.